Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar beklediğiniz an geldi. Ve Ankaralı Hasan dayının yanındayız.
Biraz canlı konuş abi, canlı konuş.
Biz de... Tamam dayı.
Allah Allah, dur lan.
Aa papağan.
Ne papağanı ya?
Ne bileyim ben ya. Bak hele bir satılık kuşumuz yok lan.
Yabani papağan. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam dayı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk reisim.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi seni iyi gördüm.
Çok şükür. Bak, düşmek üzereyim de yine neyse.
Maşallah dayı. Aa dayı yok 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 sakın düşme. İçeri girelim. <laughs> Dayı benim dayım.
Yok abi.
Dayı nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Kuşlarımız var. Satılık kuşlarımız var mı?
Yok.
Bıraktık mı bu işi?
O işi bıraktım abi.
Yeter be abi, yok kuşumuz ya.
Koşmuş sattığımda yok ettiğimde yok. Hiçbir şey yaptığım yok.
Ya böyle elini ayağına düşerse Hasan abi biz ettik sen etme.
Ya yok abi yok.
O iş yaş diyor ne?
O iş yaş. Kuş satma işi yaş. Artık kuş hobi olarak besleyen beslesin, beslemeyen kuş satma işiyle ticaret, mücaret bu işler yaş.
Tamam reis. Dayı bir şey duydum ileriki mahallelerden.
Söyle. Evet.
Yanlış anlamazsa yani Hasan dayının bozlaklarını üst üste böyle bağlarız.
Estağfurullah. Hı. Evet.
Kuyruğuna bağlarız.
Kuyruğunda Urfalı'yı bağlarız. Yukarıya çekeriz. <laughs>
<laughs> Dayı beni niye katıyorsun?
Abi kimi bağlayacağım?
Kuşları koşları koşları göklere götürüyorlarmış dayı. Ne diyorlar bunlar ya dayı ya?
Abi kuşlar çekmez çekmez. Kim çekermiş o göklere götüren kim?
Ne?
Getir yanıma bir tanesini bana.
Vallahi mı diyorsun dayı?
Getir abi.
Abi var ya siz ne diyorsunuz? Ankara'da var ya dayı <laughs> Ankara yolcuları <laughs> Ankara. Arkadaşlar. Ey maşallah.
Kuş çok.
Maşallah dayı.
Gördün mü bak geldi. Şeyim de geldi bak portakalım.
Vay maşallah dayı.
Gördün mü portakalı? Ankara portakalı.
Ankara portakalı mı?
Evet.
Tamam dayı.
Vallahi Ankara portakalı.
Ya şöyle var ya dayı bir büyük bahçen olaydı da var ya 10 numara olurdu be. Değil mi dayı?
Ya adam sağ olsun getirdi ama Allah razı olsun aldı geldi. Ben abi azaltacağım böyle renkli kuşlardan 5-10 tane 15 tane bıraksam yeter. Ben kuşuna muşuna pek şeyim kalmadı, tadım kalmadı açıkça.
Olsun be dayı.
Yine de besliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Aslında beslemek bu hayvanlara biz günaha giriyoruz da açıkça.
Yok dayı.
Abi günaha giriyoruz abi ya, öyle deme ya.
Niye dayı?
Bu hayvanlar uçması lazım.
Ya o doğru.
Bu hayvanlar bakım olması lazım. Dışarı çıkması lazım. Ya çıkarıyorum. Banyosunu neyini her iki güne bir çıkarıyorum ama
O zaman sen daha kuşlara neler yapıldığını bilmiyorsun o zaman dayı. Ne kötü şartlarda bakıldığını bilmiyorsun. Şöyle baksana pırıl pırıl.
ya o
Dışarıya da çıkıyorsun, havada alıyorlar. Fazla kuş da kalmamış o kadar. Değil mi de var mı?
var var.
Ama kümes de büyük reis.
Ya kümes büyük değil de idare eder.
Bir tane yavru.
Dayı hele şuraya bak hele, uca yumurtayı bırakmış. Bak hele bir.
Yani her taraf yumurta.
<laughs> Orada değil dayı, şurada bak uca. Bak bak şu önünde, tam önünde. Bu ha.
Şu mu?
Önünde. Ya önünde önünde.
Her yer mi?
Önüne bak hele bir.
Aha önümde, ha o oraya bırakmamış ya. Düşürmüş de.
He.
Başta. O da ona sahip çıkıyor goya.
Kırık mı?
Kırılmış bakayım. Hepsi gitmiş yumurta. Hepsi gitmiş.
Sağlamın altına sür dayı.
Yok kırılmış bu gitmiş.
Odur başka, eğer beğendiğin kuşun yumurtasını hemen sür.
Görüyor ya. Bir yavrum büyüdü bak. Ama işte ah ah. Şuna bak. Motor motor.
Tüy kadar ömrü olsun dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun. Daha iş senin olsun reis.
Eyvallah dayı. Ya biz bu adamlara bir iki çift lafı söyle. Dayı şöyle çekil hele bir, içeri çok güzel görünüyor ya. Yani gerçekten yani malzeme, süper malzeme var içeride.
Malzeme çok da. Bak şurada yavru bak. Ak kuyruk. Çakmaklı. Kara çakmaklı.
On numara dayı.
Ya kuş çok da abi bilmiyorum. Şimdi
İyilerini de vermiyorsun diyorlar reis.
kim o vermeyeyim diyen?
Ya bir tane.
Abi benim için eş dost başımın üstünde yeri var. Ben parayla kuş falan sattığım yok. Bir daha söylüyorum. Kim canı istiyorsa gelsin vereyim, uçurmak mı? Kaçırmak mı? Ama dostlarım iyi bir insanlar.
Eyvallah dayı.
Yani tutup da beni karalayacak bir insan gelip de şey etmesin.
Öyle oluyor mu genellikle?
Oluyor tabii canım. Olmaz olur mu? Adam kuş alıyor. Kuş oynarsa kendinden, oynamazsa benden oluyor.
<laughs> O Allah'ın emri değil mi Hasan dayı?
O yanlış bir şey yani. Şu kuş dört kanat bir kuyruk ya dört tane kuyruğu var bunlar. Ne oynayacağı ne bir yapacağı belli mi olur bu kuşun? Bir abi istersen en kral kuş olsun altından kötü kuş da çıkar.
Her şey olabilir değil mi?
Hiç oynamayan kötü değildir. Kuş kötü değildir ama oynamayan kuş da çıkıyor.
Bravo dayı. Olabilir dayı. Olamaz diye bir şey yok.
Allah isterse desinler benim altı da oynuyor üstü de, o hikaye abi. Onu diyenler yanıma gelsin benim. Yalan söylüyorlar.
Dayı biraz sinirli bu arada.
Yok abi sinirlendim ya. Hemen aklıma düştü.
Dayı ne diyorlar bunlar ya?
Adamla şunu bir atayım abi bir dakika dur.
Hangisini? At. Ha, tamam dayı.
Şu dalın dibine açtım da vitamin olsun.
Tamam dayı. Yumurta da ziyan olmasın diyor bu arada. <laughs> Dayım benim dayı. Dayı ya var ya, sen serum gibi adamsın. Ne diyorsun sen? Ne diyorlar bunlar bize ya dayı ya?
Abi kuş çok baksana tabi buranın.
Hayırdır ya? Kaç senedir kuşçuluk var dayı? Kaç senedir? 40 sene oldu mu?
O 40'ı da geçti.
Duyun arkadaşlar. 40 senede bir
40'ı da geçti ama işte bakma böyle uçmadıktan sonra beni rahatsız ediyor bu kuşlar. Yani kuşlar bakıyorum şöyle hayvanlara üzüldüğüm için rahatsız oluyorum.
bize satılık kuş yok mu artık reis?
Yok abi yok. Sattık kuşu bitirdim. Ben dürüstçe söyleyeyim. Gerçek diyorum.
Bitti mi? Vallahi mı dayı?
Bitti valla ben bir düşüncem var. Eğer olursa oğlana bir mark plasa koyduracağım. Yani hayvanlara kıyamadığım için.
Evet.
Yani eş, dost ya da bir şeyler birileri gelir de bir şeyler yaparsa abi adama bedava verirsin almıyor. Parayla verirsin almıyor.
Bir de
Yani biz neyle vereceğiz bunu? Tutup da yakasından tutup zorla mı silkeleyeceğiz?
ya dayı bir de seçiyorlar değil mi dayı? Böyle bir şey var değil mi hani şey?
Ya seçme önemli değil. Gelsin.
Seçsin diyor.
Gelsin. Yok seçtirmem. Yine seçtirmem. Yani kuşu yine seçtirmem.
Ya.
Benim kendi sevdiğim kuşlar var. Ben yerde besleyeceğim. Şuraya çıkacağım, oturacağım. Kuşlarımı bırakacağım. Kuşlarımla güzel güzel sohbet edeceğiz. Ha bu bir sevgidir. Yoksa ben bu hayvanları ben boşa şey ettiğim yok. Ya beni dinlendiriyor. İşten geliyorum. Rahatsızım. Ha şimdi gözüm biri de görmüyor.
Allah şifa versin dayı.
Ya sağ ol. Yani o yüzden bakamıyorum ama azaltacağım. Dur bakayım bir şey dedim, azaltacağım. Birkaç arkadaşa haber ettim. Dur bakalım bir bitireceğim abi, yavaş yavaş bitireceğim. Yok.
Bakabileceğin kadar mesela dayı. Sevdiklerini çıkar, sevmediklerini transfer.
Yok abi ben ya şimdi hepsini seviyorum.
E ne yapacaksın dayı? Biri ya yağdan geçeceksin ya da baldan geçeceksin dayı.
Gerçek yok, gerçek diyorum.
Evet.
Şurada bir tane kuşa şu kuş ben hoşuma gitmiyor diyen bir kuşum yok.
E tam da dayı işte diyorum ya.
Ha, aha bak şu kuş görüyor musun? Ha, şu kuşa kıyabilir miyim ben ya? Bir bak. Şu kuşun güzelliğine bir bak bakayım ben. Görün değil mi?
Dur dayı şurada bir resmi çek. Dur dur dur.
Gitti abi. Çekti mi?
Bir tane daha al dayı. Bir tane o sevdiğin kuşu bir daha al. Ya arkadaşlar bak dayıya meydan okumadan bakın malzemelerine önce bakın.
Abi.
Dayı al elinden şunu baba. Ankara'nın kulu.
Evet, Ankara'nın güllüsü.
Kollusu bu değil mi dayı?
Evet, Ankara'nın güllüsü.
Dayı tüyleri kadar ömürleri olsun reis. Bize satılık kuş yok. Hasan dayı ziyarete geldik.
Yok, yok abi, yok abi. Satılık kuş falan yok.
Gel dayı dışarı gel dayı gel gel.
Ben yok, ben ticaret falan da yaptığım yok.
Ağam benim.
Kuş için bir şey de yapmıyorum.
Ağam benim.
Herkese selam olsun. Herkese saygı duyuyorum.
Ben de bir ara ben de mi çekilim artık dayı? Yani like'lasınlar beğensinler be reisim ya.
Ya beğensinler. Ben çek zaten böyle like mı olmasa sen de çekilirsin kısa zamanda.
Ha yani değil mi dayı yani boşa yani beğenin dayı.
Ya emek veriyoruz. Tabii canım, doğru söylüyorsun.
Bak şimdi bize kafa tuttular değil mi?
Evet.
İsimleri önemli değil.
Ya tutanı söyle, kulağını ben çekim diyorum, sen bana söylemiyorsun.
Ah, burası sağlammış.
Kim o kafa tutan?
Şuraya bir tane gömüleyim. <laughs>
Abi vur vur. <laughs> Elin kolun
Yok dayı yok. Bir bakıyor refleks dayı bir tane bize kapat dayı.
kafa diyorum. Ha.
Dayı ne diyecektim ben? Yani böyle aklına gelen yani ne bileyim ya.
Ha.
Havalar güzelleşiyor.
Evet, havalar güzelleşiyor. Biz kuş uçuramıyoruz. Çok üzgünüm.
Ama güllerin büyümüş maşallah. Bin kere maşallah.
Gülüm büyüdü, ağacım büyüdü de biz büyüyemedik. Hep kısalıyoruz. Aşağı doğru düşüyoruz.
O normal dayı. Yaşlılıktan oluyor değil mi?
Ya biz kısalıyoruz.
Geri gelelim.
Evet.
Şu adamlar diyelim ki biz böyle bir karanlıkta yüz yüze geldik bu adamlarla.
Evet. Evet geldik. Ne yapalım?
Kim lan onlar?
Kim onlar?
Ben de bilmiyorum dayı.
Cinleri perileri saldırık başlarına.
Dayı daha cin olmadan çarpmaya başladı şerefsiz. <laughs> Taklalı kuşlar yok, bize taklacıyı öğretiyorlar dayı.
Yok abi, ben kimseye bir şey öğretemem. Herkesin saygı duyarım. Çocuk da anlatsın, ona da saygı duyarım. Herkes ezbere konuşuyor, internetten alıyor.
Evet.
Gelip bize anlatıyorlar.
Bize satıyorlar değil mi dayı?
Satsınlar, ben önemli değil. Ben
Dayıcım tek tek değil, sürüyle gelsinler reis.
kuyruğunu sayıyorlar, götünü sayıyorlar, kanadını sayıyorlar, başını sayıyorlar. Vay bu ne olmuş? Ya oynayacak kuş kuyruğuyla, kuş şeyiyle, kanadıyla oynamıyor. Kuşun içinde varsa döküyor. Yoksa istediğini yap yine dökmez.
İstersen şey kırat olsun he.
Yok abi yok, istediğini yapsın yani. Ne diyorum ben sana, bir yerden bir sakatlık yine çıkarır.
Gerçek öyle değil mi Hasan dayı?
Evet doğrusu bu.
Bakıyorsun böyle bununla meymenet yok diyorsun. Geçiyor onu. Bir bakıyorsun bundan beklenti.
Abi
Öyle de yalanlıyoruz değil mi usta? Bazen değil.
ya gerçekten ben aha ne diyorum?
He, ben de diyorum dayı.
Yerden bak, yerde kuşu gördüğün zaman manken gibi.
Hı hı.
Ama kuşa şeye gördüm, icraata geldim, kuşta bir affedersin bir şey yok.
Evet.
Ya bunları gördüm ben, yaşadım.
Mesela iki tane çanak kardeşi. Birisi mesela diyelim ki yanık diyelim.
Oynuyor, evet.
Oynayan oynuyor. Gümbür gümbür. Bir bakıyorsun ki o yanık olan o gümbür gümbürü bir yerde durmuş.
Evet.
Yanık onu ikiye katlamış. O da oluyor değil mi dayı?
Ya şimdi bak, bazı kuşlar birisi erken açar, birisi geç açar.
Her şey oluyor ya.
Bir erken açan, geç açan, erken açanı geçiyor bazen.
Evet dayı. Bravo dayı.
Ya bunu ben gördüm, hepsini yaşadım. Ben uçurdum ama şimdi yapamıyorum.
Eyvallah. Dayı yanık diyorum. Yani mesela hasta oluyor. Mesela birisi diyelim hasta oluyor.
Ya yanık biraz sakat reis.
He diyorsun ki yani buna evet.
Şimdi seni ben yanıltmayayım da yanık kuşlar belki yani olmuyor.
He. Olmuyor değil mi? Randıman tutmuyor değil mi?
Yok yok abi. Olmuyor.
Olmuyor dayı ya. Bir yanda bir yandan da olmuyor. Ama bazen eğer ki şey ettiğin zaman yani bir süreç ya gene de eser kalıyor dayı ya eser.
Olmuyor. Abi ben eser değil, ekelesse dahi o kuş gidiyor ya.
Değil mi dayı? Yok performans açısından yani sanki tahtalı köy mü diyorsun?
Permansa değil, gidiyor gidiyor. Belirli bir zaman sonra ya gidiyor, kendi gidiyor.
Tamam.
Çünkü ben gördüm, yanık kuşu büyüttüm, ekeleşti, yumurtlamaya çalıştı.
Hep bir arıza mı kalıyor diyorsun dayı?
Tabii tabii tabii. Ya yanık kuşu bilmiyorum, bir şey diyemem şimdi.
Doğrudur reis.
İnsanlar ne yapıyor, ne ediyor da.
Abi tamam dediğin gibi düzeltme ilaç çok. İlaç çok da ama dediğin gibi eğer hasar kalıyorsa
Yani şimdi kalıyor abi, kesin kalıyor. Yani o kuştan sen bir şey ver ama şu olur, yumurtlar, sağlam yumurtlarsa yavrusunu alırsın. Eğer erkeğse şeyi varsa eşleştirirsin, yavru alın falan filan. Ya o da zaten artık kamyonla kuş var. Neyi alacaksın, neyi şey edeceksin. Alıp alıp atıyorum bahçenin içine baksana, aslında şurayı bir temizleyeceğim. Niye? Attığımda sinek doluyor bu sefer de.
yumurtalardan değil mi dayı?
Tabii tabii, yumurtalardan sinek doluyor.
Dayı sen biraz böyle buraları köy zannediyorsun değil mi? Yani Ankara.
Ya ne olacak, ben de köy hayatı yaşamak istiyorum.
Eyvallah dayı. Eyvallah baba.
Ya gerçekten yani bir insan doğduğu yer.
Her zaman dayı.
Ya doğduğu yeri özlüyor.
Eyvallah dayım.
Ben o yüzden ben köy hayatını çok seviyorum.
Gene de yumurtalar atma. Dediğin gibi burada sansı sansı olur ya.
Ya sansız sinek geliyor, koku falan yok.
Sinek gelir dayı sinek.
Dayı buraya sen ne ekliyor mu? Ben sana bir çiçek getireyim. Bende var o şu ne diyor?
Ne çiçek?
Limon kıraş mı diyorlar? Bir şey diyorlar. Böyle bunları görünce var ya kokusuna gidiyorlar.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Hasan abinin yanındaydık. Güzel bir abimiz. Gerçekten kalender bir abimiz. Seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum.
Dostum benim, arkadaşım benim.
Ben de seni seviyorum.
Bilmiyorum da arkadaşlar dayı bana tek kalan dost yani gerçek manada birkaç tane arkadaştan bir Hasan dayı kaldı.
Aynı.
O da bilmiyorum yani ne hiç de tartışmadık, hiç birbirimizi kırmadık, incitmedik.
Yok abi, niye tartışsın ya? Bu kuşluk.
Ha, yok oluyor dayı yani bir noktadan sonra.
Ya bu kuş için bak tartışanlar benim gözümde sıfır.
Eyvallah baba.
Kuş için ama dost zaten tartışmaz. Dost dediğin tartışmaz. Ben kuşla ben seninle dostluğum yok.
Eyvallah baba.
Bunu her zaman böyle bil.
Eyvallah.
Ben kuşuna falan kimseyle dostluk yapmam.
Eyvallah dayım benim. Olmaz değil mi dayı? Dostu doğanı hayvan da bir ara hani tamam.
Yok abi yok. Ya şimdi şurada geçen sene 200 tane kuş vardı. Şimdi kaldı 70 tane mesela.
Evet dayı.
Ama sen Allah etmesin sana bir şey olduğu zaman sen bir tanesin.
Eyvallah.
İnsan bir tanedir.
Eyvallah.
Bunu böylece bilsinler yani.
Seviyorum dayı.
Ben de seni seviyorum. Herkese selam olsun.
Eyvallah dayı.
Allah işini gücünü herkesin rast getirsin. Herkesin eline yapsınlar.
Like yapsınlar ya da çekilelim dayı ya.
Çekilelim. Belki de bilmiyorum da.
Şu bizi res çekenlere bir gidelim. Arkadaşlar kapatıyoruz. Eğer bizi cezaevine atarlarsa. <laughs> Dayım benim.